Evet arkadaşlar, bugün kardeşim kutu açılımı yapacağız. Part 2.
Evet. 2.
Maalesef ki ben yapmıyorum kutu açılımı.
Evet.
Size söylemiştim ne yapmayacağımı. Neyse arkadaşlar, en azından bakın bu diğer kardeşimin.
Şöyle
Bu tek kardeşim bu değil. Bir kardeşim daha var.
Rengini zaten gördünüz.
Bak benim diğer kardeşiminkiyle aynı renk.
Aynı renk gösterdim az önce. Durun
Bunun sopası niye yok derseniz kaybettim sopasını. Bir tek benimkinde var. Seninki nerede diyorsanız babama söyledim, çantama taksın.
Sarı renk heykel. Tung Tung Sahur heykeli. Şeker de var. Dur. Çıkaralım. İşte şeker.
Çok çekiyor canım.
Şeker mi çıkıyor? Bu abim hep yanında da şeker çıkıyor. Yok.
Çünkü şeker çok güzel. Neyse. Sen de beni kıskandın iki kere. Evet arkadaşlar, ben bir keresinde bak. Annem ona elbise almıştı. Ve ona elbise aldıktan sonra Bana ayakkabı almıştı.
Baba.
Ama annem ona elbise almasına rağmen maalesef ki o gene kıskandı ayakkabı. Bir de şemsiye almış.
Babam.
Babam bu kardeşime, diğer kardeşim işte bu kardeşime ve bu kardeşime şemsiye almıştı. Bana günler sonra şemsiye almıştı. Ama ben şemsiyenin sadece kafa olduğu için daha güzel olan farklı olduğu için gene kıskandı.
Bu senin Tung Tung Sahur'un Amine.
Benimkisi var.
Evet Amine.
Benimkini var. Bir de kaybettim senin sopanı, benim sopam var bir tek neyse.
Merhaba. Şu anda bir